Sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Çıkınca adını söylerim. İlk sizlerle birlikte bir sandık açacağız. Yani. Açalım hemen. Ama arkadaşlar çekiliş var arkadaşlar. Şimdi noob olan arkadaşımıza şu helikopteri vereceğim. Kamera helikopteri. Tek yapmanız gereken şey abone olup like atmak. Yorumlara da Roblox adınızı yazmak. Ben sizin isteğinizi kabul ederim ve bunu veririm size arkadaşlar. Umarım güzel kişilere gelir yani. Noob'lara gelir inşallah. Bunlar böyle şey yapıyor da bana. Şimdi açıyoruz arkadaşlar sandığı. İnşallah güzel bir şey çıkar. Açtım. Kamera spider. Abi çok iyi. Bir tane daha çıktı. Çok iyi. Sizlerle birlikte hem para kasma taktiğini de göstereceğim size. Arkadaşlar o miyavlamaları siz bakmayın. Onlar portakalın miyavlaması. Yani sizlerle birlikte para kasmayı göstereceğim yani size. Nightmare'da arkadaşlar biliyorsunuz tek yapmanız gereken şeyler Nightmare'da Auto skip'i direkt açıyorsunuz. Nightmare Auto skip bitti. Tek bu iş bu. Çıkınca adını söyleyeceğim arkadaşlar size. Kameraman değil. Önce kameraman koyacağım. Şunu da şöyle koysak. Of, efsane. Şuraya koyacağız. Şuna bir upgrade basak da. Şöyle bir upgrade basak tek. Tamam. Bastık upgrade'a. Şu kamerası spider'den koyacağız. Arkadaşlar bu küçük söyleyeyim. Şöyle koysak. Şöyle koyacağız.
Koy. Of tamam, bu hallediyor biraz. Azdan hallediyor bu. Burada arkadaşlar bayıltamıyorlar. Sersemletemiyorlar yani. En güzel yanı bu. Vur. Hadi be kamera spider. Hadi be kamera spider. Hadi kamera spider hadi. Göster gücünü. Vur la, kral kaçtı. Kaçmadı. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar bir normal gireriz sizlerle. Bana arkadaşlar bir dalga ona gelip bir geliyorum hemen. Video çok uzun olacak çünkü. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. İnsan kaçıyor. Kaçtı gitti valla. Ben bayağı bir ordu kurdum. Abo yandık. Şimdi nanayı yedik. Naneyi yedik. Kaybettik işte. Bir de oynayacağız. Arkadaşlar bu sefer normal oynayacağız. Ben normalde biraz ilerleteceğim arkadaşlar size. Siz görmeyeceksiniz ama bu video çok uzun olmasın. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. O normal seçtim, hemen öyle geldim. Normal başlasın öyle geleyim dedim. Beklemeyin diye. İyi yaptıysam like atın. Kötü yaptıysam abone olun arkadaşlar. Para kasma taktiği de öğrettim bir ara. Ay. Normal biraz daha kolay arkadaşlar Nightmare'dan. Biliyorsunuz. Oynayanlar bilir.
Bas şunu da. Menzili görüyor musunuz? Yani şu beyazlar arkadaşlar menzil, şu ilkin menzilin ne olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarımıza söyleyeyim bak. Şu daha uzun olan vurma değil, gidip vurma menzili. Bu da en içteki de vurma menzili. Söyleyeyim. Koydum. İnşallah anlamışsınızdır. Anlattım yani. Şuna bir upgrade'lerini basak. 600 600 600. Hadi. Bastım. Şunu level atlatacağız sadece buna. Bu. <coughs> Vurun vurun. Bu arada arkadaşlar yine hastayım. Geçmiş olsun diye dilekleriniz şans. Geçmiş olsun diyenler like atsın. Hatta ikisini de yapın. Geçmiş olsun diyenler. Göreceğim. O like'ları, aboneleri göreceğim. Ben arkadaşlar dalga 30'a gelip geliyorum. Arkadaşlar kaydı başlatmayı unutmuşum. Kutudan ne çıktığını göstereyim. Bu bir tane Large Speakerman çıktı. Bir tane de Camera Woman çıktı. Oyunun adını söyleyeceğim şimdi size. Tamam, şimdi de kayıttaymış ya. Kayıtta değil sandım ya. Oyunun adı Toilet Tower Defense. Siz de bu oyuna girip beni arkadaş ekleyip çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Discord'a gelmeye gerek yok. Link bırakmayı bilmiyorum çünkü. Yani arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.